Selamünaleyküm uşak. Bir an size kötü bir haber vereceğim. Bir an moralim çok bozuk. Koltuk soykadı hiç durmuyor. Çarlıyor geliyor. Bana gol oldu la. Arkadaşlar. Bizim samanlığın hezen kırılmış. Samanlık çöktü çökecek içeride. Bir motor balya vardı. Balyanın ala yağmurdan hışır oldu. Mal ahırda acından ölüyor. Ne öğrenecek, nasıl edecek onu da bilmiyorum. Hezeni de bulamadık. Yok kavaklık yok. Kimse de bir şey vermedi. Dineldik kaldık onun için. Moralim sıfır, hiç sormayın. Burnum soykadı onun için akıyor. Zabacı ağladım. Nasıl edecek? Samanlığı nasıl kurtaracak? Aa, ekim biçilecek, geri saman gelecek. Biz samanı nereye atacak? Benim kusuruma bakmayın bir.